Merhabalar sevgili dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bugün kova burçları için kahve falı ve tarot falı bakmak istiyorum. Tarot falı ile başlayacağım, daha sonra kahve falı ile devam edeceğim. Hepinize beni izlediğiniz için öncelikle teşekkür ediyorum ve hayırlı Ramazanlar diliyorum dostlarım. İyi ki varsınız, hepinizi çok seviyorum. Şimdi kova burçları için tarot falı ile başlayalım. Daha sonra kahve falımız ile devam edelim. Şöyle kartlarımızı karıştıralım. 18-24 Nisan haftasına niyet alıyorum sevgili dostlarım. Şöyle. Evet. Tabii ilerleyen günlerde neler olacak onları da yorumlayacağız inşallah. Hislerimizle, sezgilerimizle tahminlerde bulunacağız sevgili dostlarım. Şimdi şöyle Kova burçları niyetine diyorum ve kartlarımı açarak başlıyorum dostlarım. Evet. Sevgili Kova burcum, şöyle başlayalım. Şimdi aşk enerjisi çok yoğun. Öncelikle bu hafta bunu söyleyebilirim. Hayatınıza yeni biri girebilir. Yeni bir insanla tanışabilirsiniz. Dikkatinizi verin. Gerçekten sizin için önemli ve size değer veren bir insan. Bu kişiyle tanışmış bile olabilirsiniz. Dikkatinizi vermeniz yönünde biraz daha böyle hani güvenmiyoruz ya insanlara çok, şans verebilirsiniz. Böyle bir uyarı veriyor kartlar bize. Uyarı derken bu şekilde yönlendiriyor diyeyim. Şimdi güzel bir aşk enerjisi, karşınızdaki insanla ilgili güzel bir enerji verdi. Fakat geçmişte yaşadığınız sıkıntılı bir durum da var arkadaşlar. Sıkıntılı bir ayrılık veya bir kavga, bir tartışma yaşanmışsa eğer, bunun içinde emek harcamaya hazır, her şeyi değiştirmeye hazırım diyen bir insan var. Yani geçmişten geri dönen bir insan var arkadaşlar. Tekrar beraber olalım, tekrar bir şeyleri toparlayalım. Biraz kararsız da kalabilirsiniz bu konuyla alakalı. Evet, şimdi sabır ettiğiniz şeyler var arkadaşlar ama istediğiniz ne biliyor musunuz? İstediğiniz biraz huzur, biraz yalnız kalmak. Hani kargaşa karmaşa çok sevmiyorsunuz. Bu aralar yaşıyor olabilirsiniz. Ya da böyle bir kalabalıklardan biraz böyle boğulmuş, bunalmış olabilirsiniz. İş gereği çok fazla insanla konuşmak durumunda kalmış olabilir ve Bu durumdan bunalmış olabilirsiniz. Bazen böyle bir inzivaya çekilsem, biraz da kafamı dinlesem dediğiniz oluyor. Ve hayatına yeniden yön vermek isteyen arkadaşlarım var. Şehir değişikliği düşünen sevgili dostlarım, şehir değişikliği ile ilgili adım atabilirsiniz. Eğer bir iş, bir atanma bekliyorsanız güzel haberler yine sizleri bekliyor sevgili Kova burcu dostlarım. Evet, kartlarımız bize bunları söylüyor. Hemen kahve fincanımızla devam edelim. Kova burçları niyetine dedik ve başlıyoruz. Sanki böyle bir şey yaşamışsınız arkadaşlar. Öyle bir şey yaşamışsınız ki hayatınızın çok büyük bir bölümü etkilenmiş. Gerçekten bu işin içinden ben şimdi nasıl çıkacağım diyorsunuz. Veya yaşadığınız olaylar o kadar çok üstünüze geliyor ki ben şanssız mıyım? Ben mi bir yerde yanlış yapıyorum diyorsunuz. Şimdi enerjiniz çok düşük. İnanılmaz derecede düşük. Eliniz ayağınız hiçbir şey yapmaya kalkmıyor. Evet, bir şeyler yapmak istiyorsunuz, harekete geçmek istiyorsunuz ama çok enerjiniz düşük. Bundan kurtulacak kişi sizsiniz sevgili Kova burcum. Yani kendi kendinizi ayağa kaldıracak olan sizsiniz. O enerjisizliğin bir atlatsanız, biraz böyle adım atsanız aslında arka arkaya gelecek güzellikler var. Girdiğiniz ortamlarda çok seviliyorsunuz. Enerjiniz çok güzel. Çalışkansınız. Yani her şeyi bir kenara koyuyorum. O kadar pozitif bir enerjiniz var ki karşınızdaki insanı kolayca yakalıyorsunuz. Şimdi bunu avantaja çevirmeniz gerekiyor. Ama siz de bunu biliyorsunuz. Bir şeyleri çok güzel, hatta mükemmel, kusursuz yapabileceğinizi biliyorsunuz ama o bir türlü bu hani harekete geçememe, bir elinizin ayağınızın kalkmaması gibi bir durum söz konusu. Sevgili dostlarım, biraz çaba harcamakta fayda var. Çünkü kısmetleriniz önünüzde sizi bekliyor. Sevgili kovalar, harekete geçmekte fayda var. Şimdi burada bir risk aldığınızı söylüyor fincan bize. Ama diyor ki bu riski alma. Bu riski alma, dikkat et. Para yatırımları arkadaşlar, paranızı değerlendirmek adına yaptığınız yatırımlar veya riskli yaptığınız herhangi bir şey yapmayın diyor fincan, uyarıyor. Yapmamakta fayda var. Riskli işlere girmemekte fayda var arkadaşlar. Şöyle bir konu var ki artık Ya görmek istemediğiniz biri var, ya gitmek istemediğiniz bir yer, böyle bir bıkmışlık, bir bezmişlik var. Ama yine de sanki böyle gözünüzü kapatıp gidiyorsunuz mecburen. Yani bu işiniz olabilir veya başka bir sıkıntı yaşıyorsunuzdur hane içerisinde. Ya bir şeyleri böyle artık görmezden gelmeye çalışıyorsunuz ama gerçekten sizi zorluyor ve mecbur olduğunuz için bir şeyleri yapıyorsunuz. Beni buraya bu bağlıyor. Ben mecburum. Yani ben bu sıkıntıları yaşıyorum ama buna mecburum diyen Kova burcu arkadaşlarım var. Bu sıkıntılarınızdan kurtulacaksınız sevgili dostlarım. İnşallah böyle kısa bir zaman içerisinde kurtulacaksınız. Yapmanız gereken aslında yine söylüyorum, harekete geçmek ve kendi kendinizin değerini bilip ortaya koymak. Kendinize kıymet verin. Çünkü siz değerlisiniz, çok değerlisiniz. Kendiniz zaten biliyorsunuz, çok da iyi tanıyorsunuz. Güzel şeyler ortaya çıkaracağınıza eminim. Burada bir K harfi çıkmış. K harfinden gelen bir haber. Böyle bir de bir erkek var burada. Alnı açık, biraz başı geniş olabilir. Hafif sakalı olabilir. Şimdi bu kişinin size söyleyecekleri var, size söylemek istedikleri var, bir sürprizi de olabilir. Bir şeyler anlatmak istiyor, kendini açıklamak istiyor. Bana bir fırsat ver diyecek bu kişi size. Lütfen seninle konuşmak istiyorum, bana bir fırsat ver diyecek. Siz böyle ya bu insana kırgınsınız, kızgınsınız ya da güvenmiyorsunuz. Biraz kararsız kalabilirsiniz. Onunla konuşup konuşmamak adına bir kararsızlık içinde olabilirsiniz. İkilemde kalmış olduğunuz bir konu var. Yani bir süre daha bu ikilem devam edecek gibi görünüyor. Tam bir karar alamıyorsunuz. Evet, burada bir M harfi çıktı. Bir M harfinden sizi sevindirecek bir haber geliyor sevgili dostlarım. Evet, burada böyle sevinçli bir yüz ifadesi var. Bakın, çok mutlu olacağınız güzel bir haber alacaksınız M harfinden. Belki de uzun zamandır istediğiniz bir şey, uzun zamandır beklediğiniz bir haber bu. Burada bir ağaç var. Ağaç bir hane içerisinde ferahlamadır sevgili dostlar. Ferahlayacaksınız. Hane içi ferahlayacak. Maddi sıkıntı yaşayan arkadaşlarım. Böyle artık yeter, hani ben artık bir şeyler yapmak istiyorum, bir şeyler olsun istiyorum diyen dostlarım. Sabredin. Zamanı geliyor. Evet, kısmetleriniz önünüze gelecek ve harekete geçin. İnşallah her şey güzel olacak. Evet, şimdi tabağımızla devam edelim.
Bir dileği olan arkadaşlarım, dileğiniz, niyetiniz gerçekleşiyor. Şaşırtıcı bir şekilde çabuk oluyor. Seviniyorsunuz. Burada ama böyle bir nankörlük görmüş olabilirsiniz. Nankör bir insan çıktı. Biraz bu durum canınızı sıkabilir. Aynı zamanda bu nankör insanın yanında arkadaşlar, ya da aynı ortamda mı diyeyim, aynı çevrede mi diyeyim, böyle bir kurnaz biri. Siz ona çok böyle iyi niyetli gitmişsiniz. Bu iş yerinizde de olabilir. Çok böyle temiz niyetlerle gitmişsiniz ama onun böyle bir kurnazlığını görmüş olabilirsiniz. Canınızı sıkmış olabilir. Bu kişinin notunu verebilirsiniz bu hafta. Sen busun, tamam o zaman sen burada dur, burada kal artık diyebilirsiniz. Bu hane içine girip çıkan biri de olabilir. Arkadaş çevrenizden de olabilir. Tamam, sen böyle bana bu yüzünü gösterdin, ben seni tanıdım, artık hayatımdan çık diyebilirsiniz bu kişiye. Evet, hane içinde böyle bir şeylere artık nasıl diyeyim, zaten sıkıntılar var da, bakın bir kişi özellikle çok hane içinde morali bozuk, üzülüyor. Ama bu kişi böyle el açmış dua ediyor arkadaşlar. Bu kişinin kısmeti önüne yağacak. O kadar güzel ki mutlu olacak. Burada yanında da bir çocuğun güldüğünü, bir bakın sevimli bir yüz, bir gülüş ifadesi görünüyor. Ya da böyle bir uzağınızda bir akrabanız, yakınınız varsa eğer, onun da bir sevinçli haberini alacaksınız dostlarım. Mutlu olacaksınız. Duanızda, dileğinizde olan bir insanın böyle güzel bir haberiyle mutlu olacaksınız İnşallah. Bu şekilde görünüyor tabağımızda da. Evet sevgili dostlarım, beni dinlediğiniz için, izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Var olun, sağ olun. Kanalıma henüz abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Videolarımı beğenmeyi lütfen unutmayın dostlarım. Tabii ki yorumlarınız benim için çok önemli. Videonun altına yorumlarınızı da yazarsanız, fikirlerinizi belirtirseniz, ben hepsini böyle değerlendirmek istiyorum. Benim için çok önemli sizin söyledikleriniz. Ve hepinize tekrar teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun diyorum. Hoşça kalın.